Bir ekonomik tetikçinin itirafları. A B D'de tam yirmi dört yayın evinin yayınlamaya korktuğu, yazarın beş kez yazmaya karar verip her seferinde rüşvet ve tehditlerle vazgeçirildiği, yayınlandığı ülkelerde gündemi sarsan, tüyler ürperten gerçeklerden bahsedilen bu kitabın ülkelerin sömürülmesiyle ilgili bir kısmını içerik haline getirdim. John Perkins. A B D'de bulunan ve yaklaşık otuz bin kişinin çalıştığı tahmin edilen kurum olan N S A adıyla bilinen Ulusal Güvenlik Ajansı'nda yıllarca ekonomik tetikçi olarak çalıştı. Kimine göre A B D'nin derin devleti, kimine göre ise en çok matematikçinin çalıştığı ve kriptoloji yani şifre bilimi alanında en çok ileri teknolojiye sahip olan bir kurum. Her ne kadar yalanlansa da Perkins'in bu kurumda ekonomik tetikçi olarak çalıştığı biliniyor. Çalışma yaptığı bu süre boyunca tek amacının özel bir sistem olduğunu söylüyor. Bu sistemin amacı dini grupların, yabancı şirketlerin ve A B D politikasının, yoksul ulusların bunların istediği kaynaklara sahip olduğu ve her yerde birleştiği bir sistem yaratmak. Bu sayede milyonlarca ruhun ekonomik sefalet ve sömürüyle dolu bir yaşam sürmesi gibi basit şartlarla birkaç kişinin kalıcı olarak mutlu tutulduğu bir dünya tasvir ediyor. Perkins bunu nereden mi biliyor? Çünkü o bir ekonomik tetikçi. Nasıl ki biri silah zoruyla sizin paranıza el koyabiliyorsa, bu tetikçiler de ekonomik dayatmalarla paranıza el koymak için yetişmiş veya yetiştirilmiş iktisadi ajanlardır. Ve maalesef ki böyle bir durumda hiçbir şey yapamıyorsunuz. İsterseniz Perkins'in yazdığı bu kitaptan birkaç alıntıya birlikte şahitlik edelim. Dünyadaki sömürü sistemi nasıl çalışır? Kendi otomobilini üretemeyen ülkeye borç verip otobanlar yaptırırız. Sonra onlara kendi ürettiğimiz arabalarımızı satarız. Sonra bankalarını satın alırız. O bankalardan halka ucuz krediler verip daha çok araba almalarını sağlarız. Böylelikle verdiğimiz o krediyi arabamızı satarak geri alırız. Hem de faiziyle birlikte. O ülkeye Dünya Bankası ya da kardeş kurumlardan kredi alırız. Ayarlanan kredi asla o ülkenin hazinesine girmez. O ülkede proje yapan bizim şirketlerimizin kasasına girer. Enerji santralleri, sanayi alanları, limanlar, dev hava yolları ve benzeri devasa yapılar yaparız. Aslında insanların işine yaramayan bir yığın beton yaparız. Bizim şirketlerimiz kazanır. O ülkedeki birileri de nemalandırılır. Toplum bu düzenekten hiçbir şey kazanamaz. Ama ülke büyük bir borcun altına sokulmuş olur. Bu o kadar büyük bir borçtur ki ödenmesi neredeyse imkansızdır. Büyük altyapı projeleri gayri safi milli hasıla artışına önemli katkıda bulunur. Ancak gayri safi milli hasıla mutlak değer olarak aldatıcıdır. Bir tek kişinin, örneğin bir enerji şirketi sahibi bile yararlanacak şekilde gayri safi milli hasıla arttırılır. Halkın çoğunluğu borç yükü altında ezilse bile zengin daha da zenginleşirken Fakir daha da fakirleşir. Buna rağmen istatistiksel açıdan büyüme gerçekleşmiş gibi görünür. Plan böyle işler. Sonunda ekonomik danışmanlar yani tetikçiler olarak gider onlara deriz ki bize büyük borcunuz var, ödeyemiyorsunuz. O zaman petrolünüzü satın, doğalgazınızı bize verin, askeri üslerimize yer gösterin, askerlerinizi birliklerimize destek olmaları için savaştığımız bölgelere gönderin. Birleşmiş Milletler'de bizim lehimize oy kullanın. Elektrik, su ve kanalizasyon sistemlerinizi özelleştirin. Onları Amerikan şirketlerine ya da diğer çok uluslu şirketlere satın. Teknik sistemleri, eğitim kurumları, sağlık kurumları, hatta adli sistemleri bile ele geçiririz. Bu ikili, üçlü ve dörtlü darbeler serisidir. Yoksul ülkelere dış yardım kılıfı altında verdiğimiz borçlar, bugünün çocuklarının ve onların torunlarının rehine olmasına yol açıyor. Şirketlerimizin onların kaynaklarını talan etmesine izin vermek ve bize olan borçlarını ödeyebilmek için eğitim, sağlık gibi hizmetlerden feragat etmek zorunda kalacaklar. Batı ülkeleri sömürge savaşlarında harcadığı savaşlardaki bütün parayı dünyadan açlığı kaldırmayı, eğitim ve temel sağlık hizmetlerine herkesin ulaşabilmesine, ormanların, sulak alanların korunmasına harcasaydı dünya nasıl bir dünya olurdu acaba? John Perkins yaptığı işi kısaca şöyle tanımlıyordu. İşim dünya liderlerini Amerika Birleşik Devletleri'nin ticari çıkarlarını gözeten büyük bir ağın parçası olmaya teşvik etti. Bu alıntılardan anlamamız gerektiğine inandığım şey tükettiğimizden daha fazla üretmemiz gerektiğidir. Üretmemiz gereken şeylerin de bugünümüze değil yarınımızın ihtiyaçlarına karşılık vermesidir. Yine aynı zamanda araştıran, okuyan ve sorgulayan bir toplum olmamız gerektiğidir. Ki bunu zaten hepimiz biliyoruz. Önemli olan bunların ışığından asla sapmayacak yeni nesiller yetiştirmemizdir. Tabii günümüz şartlarında mümkün olduğu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bilgiyle kalın.